An itibariyle Avgan Yaylası. Yıllardır yani en az bir 10-15 senedir ilk kez böyle görüyorum. Maşallah. Maşallah her yerden su geliyor. Kayalardan, ağaçların aralarından. An itibariyle çatak sular altında. Gerçekten öyle bir coşmuş ki dereler, artık derelerin alması imkansız. Yani köprü aşağıda kalmış, köprüden üzerinde akıyor su. Yani köprünün üzerine geçmemiz imkansız. Gerçekten şu anda kullanacağımız tek ifade çatak sular altında. Gerçekten bizi kuraklıktan bu rahmete kavuşturan Cenab-ı Hakk'a hamsiz şükürler olsun. Yani 3 metre 5 metre kar yağmadan da sularımız böyle coşabiliyormuş. İşte Cenab-ı Hak rahmetini, bereketini, kudretini de gösterdi. Yani derelerin alması imkansız. Şurada köprü var. Yani köprüden artık su taşmış, öbür taraflardan da akıyor. Buralar böyle baraj gölü gibi olmuş. Biraz daha yağsa herhalde kavakların boyuna çıkacak. Bu tarafta da öyle. Yolun bu tarafı araziler tamamen suyun içinde. Her taraftan maşallah dereler öyle akıyor ki. Rahmet, rahmet. Bereket bu inşallah. Bir komşumuzun bahçesi tamamen böyle suya gömülmüş. Bahçe değil bildiğiniz baraj gölü olmuş böyle ya. Ağaçların yarısına kadar su. Şu dereden gelen sesi dinleyin. Coşuyor yani. <clears throat> Evet, köye yaklaştıkça hasar büyük. Burada vatandaşın ekili alanları tamamen zarar görmüş. Fırat Nehri gibi olmuş buralar. Dicle, Fırat, ne sayarsak, Nil. Yani aşağılara indikçe sanki biraz daha zarar var gibi. İnşallah sular çekilince telafi edilir. Telafi olur. Ekinlere sıkıntı olmaz ama böyle ağaçlar zarar görür mü onu da bilmiyorum. İnşallah görmez. Çatak sular altında diyebiliriz gerçekten. Bu ifadeyi küçük kere kullandım ama şu anda yerine buldu diye düşünüyorum. Gerçekten Çatak şu anda sular altında kalmış. Çok şükür bizim deremiz de akmaya başlamış. Tabii ki Çatak gibi değil. Gayet sakin akıyor. İnşallah devamı gelir. Buralarda da var biraz çamur ama biraz daha çok akmış su. Şu anda azalmış. Maşallah maşallah. Oralarda biraz su akmış. Her zaman diyoruz ya, Cenab-ı Hakk'ın rahmet hazineleri geniş. Böyle bir gecede, iki günde her tarafı göl yapabiliyor. Bizim ağaç evin solundan da su çıkmış. Su akıyor. Toros Dağları da son yağıştan gerçekten güzel nasiplenmiş. Önce neredeyse kalkmak üzereydi. Şu anda tekrar beyaza bürünmüş. Tabii oraları yağması lazım ki buraları beslemesi lazım.